Nazlı Yar. Başım gözüm üstünedir sinemdeki mamur. Yüce dağlara yaslansa etmez ki gurur. Sözün ne değeri kalır sussan yutkunur. Kaşı kara yârin nazına ay tutulur. Denizler köpürür dalgakıranlarda durur. Kanadı ıslak kuş kaptan köşküne tutunur. Yelkenler fora dümen sevdadan sorulur. Saçı kara yârin nazına dem vurulur. Elem uğramaz tenine öyle nazik dokunur. Kederi göğüsler sanki cihan harbinde sur. Dişleri inci, gamzesi sevimli, çehresinde nur. Tacı kara yârin nazına cem kurulur. Tövbe eden kadife sesini duysa konuşur. Hüzne râm eden aleme ibret başı vurulur. Ne Leyla ne Aslı senin yanında değil meşhur. Bahtı kara yârin nazına can yorulur.